Kapadokya Kadın Dayanışma Derneği ve Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu İşbirliği'nde kadına yönelik şiddet eğitimleri 11 Mart 2022 tarihinde 22 Suriye uyruklu kadına, 12 Mart 2022 tarihinde 36 yerel erkek katılımıyla farkındalık çalışması yapıldı.
Bir proje kapsamında biz burada birlikteyiz. Bu proje Federal Alman Ekonomik İşbirliği Kalkınma Bakanlığı, Avrupa Birliği'nin İnsani Yardım Kurumu, EŞO ortak fonuyla finanse edilen toplum temelli Yerel İnisiyatifler Projesi KLİP 2 kapsamında Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu GİZ tarafından ve Kapadokya Kadın Dayanışma Derneği İşbirliği'nde yürütüyoruz. 2 gündür 11 Mart ve 12 Mart'ta yaptığımız eğitimlerimizde kadına yönelik şiddet, toplumsal cinsiyet, yasal mevzuatları verdik. 22 Suriyeli kadınımız ve 36 yerel erkeğe bu eğitimleri verdik. Umarım ilimiz için bu eğitimler kadına yönelik şiddetin önüne geçmede yararlı olacağını düşünüyoruz. Ayrıca burada KADES konusunda bilgilendirme yaptık. Bir de müracaat edebilecekleri telefon numaralarını verdik. Bugüne kadarki hedeflerimizde 70 erkeğe ulaştık ve 69 kadına ulaştık. Ayrıca yerel medya bilgilendirmesi ve muhtar bilgilendirmelerimizi yaptık. İşte kalan eğitimlerimizde şöyle kadın eğitimlerimiz var. 27 yerel kadına bu eğitimleri vereceğiz. Suriye uyruklu 41 kadına eğitim verdik. Yok Suriye değil pardon, Afgan uyruklu 41 kadına yönelik şiddet eğitimi verdik. Ayrıca 35 Afgan uyruklu erkeğe kadına yönelik şiddet toplumsal cinsiyet mevzuatları verdik yine. Ve tekrar yerel kadınlar, haftaya da yerel kadınlarımızla birlikte olacağız. Yerel kadınlarımızla aynı bilgilendirmeler yapılacak. Cumartesi günde bir sosyal uyum gezimiz olacak.